Selam arkadaşlar, bölüm üç. Bu Vinalisa'nın bir ojesi. Bu ojeyi ben aldığımda bu rengi istiyordum. Fakat bu oje yarı şeffaf olduğu için müşteride kullanmaya kalktığımda dört kat sürmek zorunda kaldım ki rengini tam veresin. Ee, da, dolayısıyla çok kalın oldu, çok bombeli oldu. Hiç güzel bir tırnak olmadı. O yüzden bu ojeyi kullanmıyordum. Atmaya da kıyamadım. Ne yapsam ne yapsam dedim, dizaynlar için belki kullanırım. Belki desen işte ne bileyim renklendirmek için, jeli renklendirmek için belki kullanırım diye düşündüm. Öylece kalıyor, duruyordum. Ee, burada da şeye karar verdim. Bir deneyim, sonuçta tipsin içinde kalınlık yaratsa sıkıntı değil. Üst formun içinde daha doğrusu. Ee, onu onunla French çizmeye karar verdim. Tabii iki kat, bir katını kuruttum, ikinci katını da kuruttum. Bu da benim jelim Kozmolak. Çok güzel bir şey. Gerçekten çok çok tavsiye ediyorum. İnce e, katman halinde bile kırılmıyor. E, çok güzel kuruyor, hemen tutuyor. E, törpülerken de çok güzel törpüleniyor. Yani dört dörtlük bir jel diyebilirim. Şu ana kadar kullandığım jellerin arasından en favori jelim şu an bu. Maalesef ki çok fazla renkleri yok. Dört tane rengi var sadece. Ama e, çok güzel bir şey. Burada ben tırnağa e, jel sürdüm. Burada kalkma vardı. Dedim ki önce onu kurutayım. Kuruttum. E, üst formu bakın dibine kadar getirmedim. kırk beş derece açıyla tırnağa yaklaştırıyorum. Hiçbir şekilde oynatmıyorum. Bakın dibini tuttum. Oturtturdum. Şimdi de U V ışınıyla tutturuyorum. Ters çeviriyorum. İçinde fazla artan jeli alıyorum. Bakın ne kadar fazla artmış. Çok fazla koymuşum. Formu büyük gördüm. Çok fazla koydum ama gerek yoktu hiç o kadar koymaya. Bakın incecik jel koyuyorum. Ona rağmen bu tırnaklarım kırılmıyor. Şu an üçüncü günü kullanıyorum. Hiçbir şey yok. Hiç, her işi de yapıyorum. Bulaşık da yıkıyorum. Yemek de yapıyorum. Ona rağmen hiçbir şey kırılmadı. Benim için bu çok uzun tırnak. Ben normalde bu kadar uzun tırnak kullanmıyorum. Beni biraz zorluyor. Çok hızlı hareket ettiğim için. Bakın kurumuş. Lambada bir dakika en az kuruyacak. <clears throat> Formunu çıkartıyoruz. Bakın hiçbir yerde bir şey çok fazla taşmadı. Ee, sadece kenarları törpüleyeceğim. Devam.